Camilerde artık ortak ezan okunuyor. Her camide ezan müezzin tarafından mı okunması gerekiyor yoksa bunda bir sorun yok mu diye sormuşlar.
Sorun var, çok büyük sorun var. Her camide müezzin tarafından okunması lazım. Bu iş ilk başlatıldığı zaman bütün Anadolu'da ve tatbikatta ben bunun aleyhine bir konuşma yaptım. Bunun caiz olmadığını beyan ettim. Şimdi duydum ki Diyanet'te vaz mı geçmiş, ne etmiş? Bu sistem, bu sistem dönecekmiş.
Öyle bir şeyler var hocam. Evet.
İnşallah Ankara'ya bir zaman bu bozulur, her camide okunur. Çünkü şartul vakıf kenas-ı şari. Bir şeyi vakfedenin o vakfiyede koyduğu şart diyor, şeriat sahibi Allah'ın peygamberin o husustaki beyanı açık delili gibidir. Şimdi bu camileri yapanlar ve bu minareleri yapanlar burada ezan okunsun, bizim ruhumuza sevap gelsin, sadakayı cariyemiz devam etsin diye bu yardımları yapmaktadırlar. Bu yarın bir gün nereye gider? Efendim Ali Rıza Demircan'ın dediği gibi ne demiş? Demiş ki televizyondan teravih namazında Kabe'ye uyulur. Hocam demişler elektrik kesilirse ne olur? Kendin devam edersin demiş. Şimdi hal buna gider.
Evet.
İş, iş nereye gider? Efendim yarın bugün e, merkezi sistem namaz. İmama ne lüzum var? Kadrodan tasarruf. Bizim imamın sesi güzel değil. Sesi güzel biri uzaktan okusa biz buradan feyiz alırız. Bütün din iman ortadan gider. Hem de vakıf sahibinin şartları ihlal edilmiş olur. Bugün bu halka sorulsa minareye yardım eden hiçbir kişi bu minareden ezan okunmasın efendim veyahut da başka ezan buraya gelsin istemez. İlla burada okunsun. Çünkü ezan belaları kaldırır. Afetleri uzaklaştırır. Ezan okunan yer, ümmet, ezan okunan yerde güvendedir buyuruluyor. Bu bir kişinin ezanı hoparlör aksi sada gibi yankı yoluyla olduğu için e, buna yani böyle o bölgede okunan o, yeterli olacak bir ezan denemez. Namaz için. O zaman ya kâmeti de oradan getirsin. Yok, kâmeti kendileri getiriyor. E ne farkı var ezanla kâmetin? Ezan daha kuvvetlidir. Şairi İslam'dandır.
Vatandaşlar da beğenmiyor hocam zaten şeyi.
Beğenmiyor bu sistemi.
Bizim o imam okusun diyor işte, şey okusun diyor. En azından kulak alışsın diyor.
Tabii tabii. İnşallah değişecek dediler.
İnşallah.
Değişmesini diliyorum.